ÖABT Karışık Soru Çözümü yüz yirmi beş. Y eşittir x kök x artı bir eğrisi üzerinde bulunan ve y eşittir x eksi bir doğrusuna en yakın olan noktanın koordinatları toplamı kaçtır? Bir eğriye üzerinde bulunan ve bu doğruya en yakın olan noktanın koordinatları toplamı kaçtır demiş. Böyle bir soru geldiğinde tahminen bu ikisinin birbiriyle kesişmediğini varsaymalıyız. Yani şunun eğrisinin şöyle bir grafiği varsa bu doğru da şöyle bir şekilde ilerliyor gibi kabul etmeliyiz. Bunlar kesişirse en yakın noktanın, e, bunların kesişme noktası olduğunun farkına varmalıyız. Kesişme noktasında ikisi arasındaki uzaklık sıfır olur çünkü. Yani kesişmiyor diye varsaymak lazım. Çizimi çok mümkün değil şunun. Birbirlerine eşitleyelim bakalım. Kesişip de en yakın nokta kesişme noktası olarak mı düşünüldü acaba? Normalde bu bir türev sorusudur kesişmiyorsa. Şu biri bu tarafa atalım. X kök x artı iki eşittir x'e eşit olacak. Şimdi şu ikiyi diğer tarafa atıp her iki tarafın karesini alsak falan öyle ilerlenebilir gibi. Şu ikiyi diğer tarafa atalım. X kök x. Bu şu an bir şüphe içindeyim. Yani bu ikisi eğer ki kesişiyorlarsa kesişme noktası bu ikisinin birbirine en yakın olduğu noktadır. O kesişme noktasının koordinatlarını toplayıp en yakın nokta koordinatı olarak söyleyeceğiz. Aksi takdirde türev ile çözeceğiz. Şu ikiyi diğer tarafa attım. X eksi iki. Her iki tarafın karesini alalım. Burasının karesini alsak x kare, x ile çarparsak x küp eşittir şunun karesi. X kare eksi iki x artı dört. Alalım bunu bu tarafa. X küp eksi x kare artı iki x eksi dört eşittir sıfır. Buradan bunu çarpanlarına ayırsak ki çarpanlarına ayıramayız. En sondaki e, bu ifadenin muhtemel kök tekniğini kullanarak bunun çarpanlarından biri bunun kökü oluyor mu diye bakabiliriz. Yani buralardan mantıklı şeyler gelmedi. Yani bu, bunun bir türev sorusu olduğunu varsayarak yapalım. Tavsiyem Desmos'tan bir çizdirin. Yaptığımızı da o şekilde test etmiş oluruz. X kök x artı birin grafiği. Gerçi burada x yerine sadece sıfırdan büyük değerler konulabiliyor. Sadece pozitif değerler koyabiliriz. Bunun grafiğini çizebilir miyiz? Bunun, bununkini kolayca çizeriz ama bununkini nasıl çizeriz? X ile çarpıyoruz. Neyse, Desmos'tan çizdirip bu ikisinin de herhangi bir kesişme noktası var mı yok mu ona bakalım. Eğer ki kesişme noktası varsa o kesişme noktası zaten birbirlerine en yakın olan noktadır. Biz soruyu kesişme noktalarının olmadığı varsayımı üzerinden çözelim. X kök x artı bir. Y eşittir x eksi bir.
Şimdi kesişme noktaları yoksa bu doğrunun bu eğriye en yakın noktası bu doğruya paralel olup bu eğriye teğet olan noktadır. Bu bizim eğrimize teğet olacak ve bu bizim doğrumuza paralel olacak. Yani bunun da denklemi y eşittir. Eğimleri aynı olacak bunların. X kısmı tutacak fakat yanındaki k'yı bilmiyor olacağız. Bu çünkü y eşittir x eksi bir. Bir doğrunun herhangi bir eğriye kesişmiyorsa en yakın noktası o doğruya paralel olup o eğrimize teğet olan doğrunun teğet olma noktası en yakın noktadır. Şu ikisi arasındaki en kısa uzaklıktır. Burası teğet nokta en yakın noktadır. Şimdi ne yapacağız? Bunun türevini alıp bu teğet noktaya gidelim. A B noktası diyelim. Şunun türevini alıp A'yı koyduğumuzda bize buradaki doğrunun eğimini vermeli. Onun eğimi kaç? Y yalnızken x'in katsayısı eğimdir bir. Bunun türevini alalım. Y'nin türevi diyelim. Buradakini türev alırken x üzeri bir bölü iki dersek bir buradan üç bölü iki artı bir diye düşünelim. Üst, başa geçer, üst biraz alır. üç bölü iki x üzeri bir bölü iki. birin türevi ise sıfırdır. Bunda ne koyarsak A'yı koyuyoruz. Teğet nokta. üç bölü iki A üzeri bir bölü iki eşittir bize buradaki bu doğrunun eğimini verecek. biri. Yani şu doğrunun eğimini. Buradan ikiyi bu tarafa gönderdik. üçü de bölü olarak gönderdik. A üzeri bir bölü iki eşittir iki bölü üç. Her iki tarafın karesini alırsak A eşittir dört bölü dokuz. Teğet noktanın x koordinatını bulduk. Y koordinatını nasıl bulacağız? Bu noktayı götürüp bu fonksiyona koyacağız. Çünkü o fonksiyonun üzerinde. Y B eşittir diyelim. Ya da e, y yerine B'yi koyalım. X yerine de dört bölü dokuzu koyalım. B eşittir dört bölü dokuz çarpı karekök içinde dört bölü dokuz artı bir. dört bölü dokuz dışarı iki bölü üç çıkar. iki bölü üçe dört bölü dokuzu çarparsak sekiz bölü yirmi yedi artı bir olur. Toplarsak burayı otuz beş bölü sekiz olur. Bizim buradaki A B noktamız, yani teğet noktamız dört bölü dokuza otuz beş bölü sekiz nereden çıktı orada ya? Nasıl bir işlemdi o? otuz beş bölü yirmi yedi.
otuz beş bölü virgül diyelim otuz beş bölü yirmi yedi. Bu ikisini topladığımızda en yakın noktanın, bu doğruya en yakın noktanın koordinatları toplamını buluruz. dört bölü dokuz artı otuz beş bölü yirmi yedi. Şunu üç ile genişletirsek on iki, kırk yedi bölü yirmi yedi varsa cevaplarda ki var. Cevabımız E şıkkı. Aslında bu tarz soruları gördüğümüzde, e, türevle çözülmesi gereken bir soru. Yani bu iki eğrinin birbiriyle, eğriyle doğrunun kesişmediğini varsayarak direkt bunun türevini alıp bu doğrunun eğimini eşitlediğimizde bu doğruya paralel olup bizim bu eğriye teğet olan doğrunun değme noktasının x koordinatını buluyoruz. Bu değme noktası, teğet olma noktası da işte bizim bu doğruya en yakın, bu eğrinin en yakın noktası oluyor. O fikir üzerinden bu noktayı tespit edip de çözüme ilerliyoruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.